Samsun'daki okullarda görev yapan rehber öğretmenlere çocuk istismarı ile ilgili bilgilendirme yapan akademisyenler, dünyada çocuk istismarının arttığını ve her 4 çocuktan birinin istismara uğradığını söyledi. Samsun Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından koordine edilen programda rehber öğretmenlere 19 Mayıs Üniversitesi Çocuk ve Ergen Psikiyatrisi Anabilim Dalı öğretim üyesi Doçent Doktor Gökçe Nursay ve adli tıp uzmanı Doçent Doktor Ahmet Turla tarafından çocuk istismarı ve ihmali konulu seminer verildi. Seminerde ilk olarak konuşan çocuk ve ergen psikiyatrisi uzmanı Doçent Doktor Gökçe Nursay ve adli tıp uzmanı Ahmet Turla şunları söyledi.
İstismar yapanlar çoğunlukla yabancı kişiler değil. Yine bu sebeple de gizli kalıyor. Yine küçük çocuklar istismarın ne olduğunu anlayamıyorlar. Kendisine kötü bir şeyler yapıldığını bilse de bunu sözel olarak ifade edemiyor. Ebeveynin çocuğu yalnız bırakması, hor görmesi, aşağılaması, dalga geçmesi çocuğa duygusal anlamda zarar veren bir durum. Anne ya da baba ya da bir birey kendi çocukluğunda istismara ya da ihmale uğradıysa çok büyük olasılıkla aynı muameleyi kendi çocuğuna da gösteriyor.
Avrupa Birliği ülkeleri içerisinde çocuk yaş grubunda en üstlerdeyiz. Orada 18-19'larda olan 0-18 çocuk yaş grubu bizde biraz daha fazla. Esasında bütün çalışmalar gösteriyor ki buzdağının altı çok geniş. Özellikle cinsel istismar olgularında ortaya çıkmayan, kapatılan, üstü küllenen çok olay var. Durum bu, yani artıyor. Sayısal olarak bir artış var.
Kendilerine teşekkür ediyorum ve